CHP'de para sayma görüntüleri ve kent uzlaşısı soruşturmaları kapsamında dün yapılan Şafak operasyonuyla İBB Başkanı İmamoğlu suç örgütü lideri olduğu iddiasıyla gözaltına alındı. Peki bundan sonraki süreçte ne olacak? İBB Başkanı Ekrem İmamoğlu, İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı'nın yolsuzluk ve terör suçlarından başlattığı iki ayrı soruşturma kapsamında gözaltına alındı. İmamoğlu ile birlikte yolsuzluk suçlamasıyla başlatılan soruşturmada, aralarında Beylikdüzü Belediye Başkanı Murat Çalık'la İBB yöneticilerinin de olduğu 100 kişi için gözaltı kararı verildi. Kent uzlaşısı soruşturmasında da aralarında Şişli Belediye Başkanı Resul Emrah Şahan, İBB Genel Sekreteri Mahir Polat'ın da olduğu 6 kişi için yakalama kararı çıkarıldı. Zanlılardan 87'si gözaltına alındı. Savcılık, yaptığı iki ayrı açıklamada İmamoğlu'nu suç örgütü lideri olarak niteledi ve PKK yöneticilerinin çağrısı doğrultusunda hareket ederek örgüte yardımla suçladı. Ekrem İmamoğlu, suç örgütü yöneticisi olmak, irtikap, rüşvet, nitelikli dolandırıcılık, kişisel verileri hukuka aykırı ele geçirme, ihaleye fesat karıştırmak, terör örgütüne yardım etmek suçlamalarıyla soruşturuluyor. Kaç gün gözaltında kalacak? Yasal süre 24 saat. Bu birer gün eklenerek toplam 4 güne çıkabilir. İhtiyaçları kim karşılıyor? Şüphelilerin tüm ihtiyaçları emniyetçe karşılanıyor. Gözaltında kimle görüşebilir? Yalnızca avukatlarıyla. Süreç nasıl ilerleyecek? Emniyette ifadesi alınıp adliyeye çıkartılacak. Sanık sayısı fazla olduğu için 4 ya da 5 savcı tarafından ifadelerinin alınması bekleniyor. Ne kadar ceza isteniyor? Şüpheliler haklarındaki suçlamaların alt ve üst sınırına göre 24 yıldan 57 yıla kadar hapis cezası istemiyle soruşturuluyor. Örgüt lideri suçlaması. Cezayı artırır mı? Örgüt liderliği, örgüt üyeliğine göre iki katı daha fazla hapis cezasıyla karşı karşıya. Siyasi yasak gelebilir mi? İddianame tamamlanınca netleşecek ancak soruşturmadaki terör bağlantıları siyasi yasak talebi ihtimalini güçlendiriyor. CHP ön seçim yapacak mı? Resmi seçim değil, temayül yoklaması olduğu için 23 Mart'ta yapılacak. İmamoğlu o tarihte serbest kalmasa da adaylığı oylanabilecek.